Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün videomuzda apartmanımızın bahçesindeki çöpleri toplayacağız. Çek Zeynep orayı. Çöpleri çek. Yakınlaş biraz ve zoom yap. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralarda çöpler var. Peçete atıkları. Sonra paketler. Bunlar gördüğünüz gibi yere atılmış vaziyette burada duruyor. Bugün arkadaşlar, gel Zeynep, gelin. Bugün biz bunları temizleyeceğiz arkadaşlar. Tabii temizlerken çıplak elle temizlemeyeceğiz. Yanımıza bir tane çöp poşeti ve hepimize yetecek ikişer tane eldiven aldık.
Eldiven.
Hadi git. Hadi git. Ha, hadi git.
Hadi git.
Hadi git. Hadi gidersen çok sevinirim.
Hadi git.
Tamam.
Hadi gidersen sana bal veririm.
Şunu kaldırabiliriz. Evet arkadaşlar, çöp poşetimiz bu. Evet arkadaşlar, böyle çöp poşetimiz var. Çöpleri bunun içine koyacağız. Bu da herkese yetecek kadar eldiven. Şimdi arkadaşlar eldivenleri herkese teslim ediyorum. Zeynep bak, aynı eldiven.
Evet, <laughs> farkındayım.
Sizinki sizinki. Al Ayşe, bu senin. Arasına koyma, karışmasın. Muaz, bu senin. Senin. Teşekkür. Bu da benim arkadaşlar. Bana benimkiler düştü. <laughs>
Ben nasıl takacağım?
Arkadaşlar şimdi videoyu durduracağız. Zeynep takıp gelecek. Evet arkadaşlar, Zeynep eldivenini taktı. Şimdi arkadaşlar apartmanın şu giriş en başından başlayacağız. Çünkü orası da gölge. Sonra oradan böyle geleceğiz. Sonra da bu taraflar. Hadi o tarafa geçelim.
Eğer devamını izlemek istiyorsanız YouTube kanalımızdaki apartmanımızdaki çöpleri topladık videosuna ulaşarak bizleri izleyebilirsiniz.